Sevgili arkadaşlar, biz Van'dayız. Yine arılarla ilgili yaptığımız çalışmalarda bulunuyoruz. Sağ olsunlar bizi misafir ediyorlar. Şu anda Bahçesaray'dayız ve mağaradan akan bu güzel suyun eteklerindeyiz. Güzel bir piknik yaptık. Aynı zamanda bir semaverimizi yaktık. Yemeğimizi yedik, kavunlarımızı yiyoruz, çayımızı içiyoruz. Arkada gayet güzel şırıl şırıl bir su. Ve sizlere böyle bir yer bulmuşken de faydalı olacağını düşündüğüm bir önerim var. O da şu: İçeriklerde bize çok sık özelden bazı sorular soruyorlar. Abim kısırlık için ya da afrodizyak olabilecek çiftlerin sorun yaşadığı bazı durumlardan kaynaklanan hallerde özel bitkileri tavsiye eder misiniz sorusu çok geldi. Bunlarla ilgili size birkaç önerim var sevgili dostlar. Onları yaparsanız da inşallah şifa bulursunuz. Yine bir sağlıkçı olarak her zaman doktor hekiminizin kontrolünden asla şaşmayacağız. Ama alternatif olarak da neler yapabiliriz? Bunların arayışı içerisinde olan dostlarımız için birkaç önerimiz var. Değerli dostlar, özellikle arıcı bir dostunuzdan muhakkak yardım isteyin. Arı sütü, propolis, bal, zencefil, zerdeçal, arı sütü, bunları bir güzel karıştırın. Hem hanım kardeşlerimiz hem de beyefendiler bunları tükettiğinde afrodizyak etkisinin yanında beraberinde sperm kalitesini arttırıcı ve her iki tarafın da adet düzensizliği varsa hanım kardeşlerimizin bunları düzenleyecek ve beraberinde de birçok olumsuz etkeni ortadan kaldıracaksınız. Değerli dostlar, yine arıcı bir dostunuzdan erkek arı larvası, tekrar etmek istiyorum. Bunun adına apilarnil deniyor. Erkekler için erkek arı larvası, hanım kardeşlerimiz ise ana arı larvasını tüketmeli. Bu çok önemli bir konu sevgili dostlar. Çin'de apiterapi olarak çok sık kullanılan bir üründür bu. Hanım kardeşlerimiz ana arının larvasını, beyefendi arkadaşlarımız da erkek arı larvasını tüketecekler. Sevgili dostlar, bir sağlıkçı olduğum için ve bana bu sorular özelden çok çok sorulduğu için ve hatta sorulması biraz ayıp geldiğinden dolayı ama içerik olarak da ısrarla istendiğinden dolayı ben bunu sizlere tavsiye ediyorum. Siz de sorunları olan beyefendi kardeşlerimize, hanım kardeşlerimize bunları tavsiye edebilirsiniz. Kıymetli arkadaşlar, beraberinde sizlere tavsiye edeceğim daha birçok bitkisel ve güzel bir ürünler vardır. Bunlardan birkaçı şudur.
Uçkun kökü kesinlikle muhakkak tavsiye ediyorum. Beraberinde harnup, beraberinde sevgili dostlar ayva yaprağı, keçi boynuzu, az önce söylemiştim, zencefil, toz, zerdeçal tost, hatta tarçın. Ne olur bunları karışım olarak arı sütüyle beraber, propolisle beraber ve polen karıştırın, hayatınızdan eksik etmeyin. Sadece afrodizyak, aynı zamanda bu sperm, aynı zamanda adet, aynı zamanda yumurtalık düzeninden hariç kendi hayatınızın dinamiği içinde, kendi hayatınızın sağlığı içinde gerekli olan besinler sevgili dostlar. Böğürtlen yaprağı, böğürtlen kökü, bunların dönüşümlü olarak çaylarını yapabilirsiniz. Abi bu çayla bu çay olur mu? Olur. Hiç sıkıntı değil sevgili dostlar. Yeter ki gayet güzel bir şekilde bunun keyfini çıkartın. Yani kendinize güzel bir program çizin. Bugün bunu kullanacağım, bugün bunu kullanacağım diye. Bu arada tekrar etmek istiyorum. Doktorunuzun, hekiminizin size tavsiye etmiş olduğu ilaçlı ya da ilaçsız, psikolojik de olsa o tedavilerinizi asla ihmal etmiyorsunuz. Bunlara ek olarak ben bunları söylüyorum. Çakşır otu, yakı otu, ısırgan, üçgül yonca, maca kökü, hayıt otu, bunları da ısrarla sizlere tavsiye ediyorum. Ve eşinizle, dostunuzla, biz az önce oklarımızı aldık, yaylarımızı aldık, atışlar yaptık. Stresten uzak kalacaksınız. Böyle bir nehir kenarına gelebilirsiniz. Eşinizle, dostunuzla biraz da kendi kafanızı rahat ettirmelisiniz. İnanın bütün bu kötü olumsuzluklar bir süreç. Bunlar tamamen geçecek sevgili dostlar. Buna emin olabilirsiniz. Sevgili dostlar, hem hanım hem de beyefendi kardeşlerimizin söylemekte çekindiği, bazen özelden yazdığı ama çok çok önemli olan bu konudan bahsetmek istedim. Kısırlık, kalın tabirle, sperm, adet düzensizliği, yumurtalıklarda problem ve beraberinde cinsel sorunları aşmak amaçlı bu fikirlerimi uygulamanızı tavsiye ederim. Bir kardeşiniz olarak. Hepiniz sağlıcakla kalınız. Allah'a emanet olunuz.